sekiz Ocak iki bin yirmi iki. Ee, March'a geldik. Dayımızın eşi Frank'ı kaybettik. Dönüşe geçiyoruz. Dün geldik. Ee, cenazesini, törenini yaptık. Geri dönüyoruz. Burası İngiltere'nin tahıl ambarı dedikleri yer. Çok büyük ekilen, biçilen dümdüz bir ova.
Big one.
Okay. Bütün tarlalar ekili, dikili. Şunu söylemek istiyorum bu arada. Tarıma çok önem veriyorlar. Hayret ettim. İnanılmaz bir şekilde ekiliyor, biçiliyor. Ekilmeyen ufacık bir tarla, bir e, alan yok. Her taraf ekiliyor. Tabii su problemi yok her şeyden önce. Ve aynı zamanda burası çok büyük bir hava alanı tesisi. Çünkü burada e, alan düzgün olduğu için e, Britanya'nın ve Amerikalıların e, hava alanı base'leri varmış. Dönüşteyiz.